Bu videoda sizlerle birlikte yapay zeka kod düzenleme aracı olan Cursor programını bilgisayarımıza indireceğiz ve kurulumunu gerçekleştireceğiz. Cursor diğer e, bildiğimiz I D E programları gibi, yani Visual Studio gibi içerisinde kod yazabildiğimiz bir geliştirme ortamı. Yani biz burada kodlarımızı yazıyoruz. Ancak bunun farkı içerisinde yapay zeka desteğinin olması. Programda yapay zeka desteği olduğu için burada biz istediğimizi programa tarif ettiğimizde kendisi yapay zeka burada kodları bizim için oluşturuyor ve düzenliyor. O yüzden bu programı tercih ediyoruz. Cursor'un kendisi bir yapay zeka değil. Programın kendisi arka planda Claude üç buçuk Sonnet A P I kullanıyor. Tabii bununla birlikte kullandığı diğer yapay zekaların işte ChatGPT'ye, A P I'ye gibi Google'un A P I'larında mesela kendiniz entegre edebiliyorsunuz. Yani hem kendi A P I'larınızı programa bağlayabiliyorsunuz hem de içerisinde var olan diğer yapay zeka A P I'larıyla kodlamaları yapabiliyorsunuz. Bu herhangi bir sponsorluk değil, tamamen programı faydalı bulduğum için sizlere gösteriyorum. Cursor nokta com adresine geldikten sonra ekranda gördüğünüz gibi kocaman bir Windows için indir butonu var. Bu butona tıklayarak programın exe dosyasını bilgisayarımıza indiriyoruz. Programın indirilmesi tamamlandıktan sonra buradaki dosya gezgini simgesine tıklıyoruz. Burada programın exe dosyasını görüyoruz. Kurmak için bunun üzerine şöyle çift tıklıyoruz. Şöyle küçük bir pencere açıldı ve burada yükleniyor yazıyor. Bunun tamamlanmasını bekliyoruz. Şu anda küçük pencere tamamlandı. Ve gördüğünüz gibi kurulum yapmamız için bir ekran geldi. Şöyle büyütelim bunu. Burada hangi I D E'yi kullanacağımızı seçiyoruz. Bakın gördüğünüz gibi içerisinde diğer I D E'ler de var. E, siz buradan hangisine aşinaysanız onu seçeceksiniz. Ben bunu Visual Studio Code olarak bırakıyorum. Yani şu programın arayüzünü kullanacak. Ama bu program içerisinden kullanmayacağız tabii ki. Cursor'un kendisi e, görüntü olarak aynı bu Visual Studio gibi görünecek. O yüzden bunu ben Visual Studio olarak bırakıyorum. Burada dil seçmeniz isteniyor ancak boş bırakabilirsiniz. Seçim yapmanıza gerek yok. Yine bu kısmı da ellemeye gerek yok. Continue diyerek buradan da bu butona tıklayıp yine varsayılan olarak bırakıp Continue diyerek devam ediyoruz. Cursor'u kullanabilmek için bir hesap oluşturmamız gerekiyor. Yani Cursor'un sitesine üye olacağız. Eğer hesabınız varsa buradan login diyerek giriş yapabilirsiniz. Hesabınız yoksa da sign up butonuna tıklayıp yeni bir hesap oluşturabilirsiniz. Buradan şöyle tıklayalım. Bu kısımda var olan hesabınıza yazıp hemen continue deyip devam edebilirsiniz. Hesabınız yoksa da burada istenen bilgileri, yani isim, soy isim ve bizden mail adresi istiyor. Bunları dolduracağız ve buradan continue dediğimizde bizden bir şifre isteyecek. Şifreyi de oluşturduktan sonra e, programa giriş yapabileceğiz. Ben daha öncesinde hesap açmıştım. O yüzden var olan hesabıma giriş yapacağım. Yenisini oluşturmuyorum. O yüzden buradan sign in butonuna tıklayıp buradaki e-mail kısmına da var olan hesabımı yazıp Cursor programına giriş yapacağım. E-posta adresimizi ve şifremizi yazdıktan sonra burada gördüğünüz gibi Cursor masaüstüne giriş yapılsın mı şeklinde bir bölüm çıktı ve bunda evet giriş yap butonuna tıkladığımızda Cursor programına şu anda giriş yapmış bulunuyor. Şöyle yine web sitesine gelelim. Burada fiyatları konuşmadık çünkü fiyatlara bakacağız. O yüzden şuradaki profil simgesine tıklarsak burada hesap ayarları bölümü var. Buna da şöyle tıklayalım. Tıkladığımızda bakın size ilk üye olduğunuzda yüz elli defa Claude üç buçuk Sonnet A P I'ni veya ChatGPT dört o A P I'sini kullanabiliyorsunuz. Bu yüz elli hakkınız. Ancak ChatGPT dört o Mini'yi istediğiniz kadar kullanabiliyorsunuz. Bunun için herhangi bir sınır yok. Bu bittikten sonra da ne yapacaksınız? Buradan fiyatlandırmaya bir bakalım. Şu anda kullanılan bu. yirmi dolar verilirse üst paket, kırk dolar verilirse de daha üst pakete geçiş yapıyor. Yani şu an için, e, denemek için yüz elli tane bize, e, kullanma hakkı tanıyor. Şöyle programa geri dönelim. Proje dosyası oluşturacağız. Bilgisayarınızda proje dosyalarını nereye kaydetmek istiyorsanız onu seçiyorsunuz. Ben şu anda Windows C'nin içerisindeki V S klasörünün içerisinde bulunan Cursor programını seçtim. Siz dilediğiniz yeri seçebilirsiniz. Buraya bir yeni klasör oluşturacağım ve ismine şöyle Cursor proje adını verelim. Ve bakın gördüğünüz gibi burada klasör seçildi ve buradan klasörü seç butonuna tıkladığımızda açıyor. Açtığında Cursor'un içerisindeki yapay zekayı kullanmak için sağ taraftaki şu simgeye tıklayacağız. Tıkladığımızda bakın bu alan açıldı ve buraya biz istediğimizi yazabiliriz. Şu anda Claude üç buçuk Sonnet A P I var. Bu ve buradaki ChatGPT dört o buradaki, e, bu limitten kullanıyor. Şimdi programın içerisindeki chat alanına programın bize ne kodlamasını istiyorsak onu tarif edebiliriz. Mesela biz diyelim ki H T M L, C S S ve JavaScript kullanarak bir işletme web sitesi kodlayalım. Modern bir tasarım olsun şeklinde yapay zekaya ne yapması gerektiğini tarif ettik. Tabii ki bunu daha detaylı şekilde tarif ederseniz yapay zeka isteğinizi ona göre yapacaktır. Sonrasında buradan Enter tuşuna bastığımızda yapay zeka bizim için kodlamaya başlıyor. Bakın kodlar burada oluşuyor. Şu anda dosyanın index nokta H T M L isminde bir dosya oluşturdu ve onun kodlarını yazıyor.
Şimdi C S S dosyalarına geçti. Bakın kendisi otomatik olarak burada bizim ekranımıza kodlamalar tamamlandıktan sonra aktarıyor. Önceden olsaydı biz bu kodları hepsini kendimiz tek tek satır satır yazıyor olacaktık ve bir sürü zaman alacaktı. Ama şimdi gördüğünüz gibi artık yapay zekalar kodları bizim için yazmaya başladı. Zaten ben kodlamayı öğrenirken mesela ben derdim ki hani bir I D E ile yazarken hata aldığımızda I D E bize işte sintak hatası verirdi. İşte oranın öyle değil de böyle olması gerektiğini gösteren hatalar verirdi. Derdim ki hani bu hataları biliyor ama I D E'ler neden kodları bizim için yazmıyor diyordum. Artık işte o da gerçek oldu ve I D E'ler kendisi bizim için kodlama yapmaya başladı. Şu anda kodlamalar tamamlandı. Bakın index, JavaScript ve stil dosyamız burada gördüğünüz gibi duruyor. Yani üç tane dosyamız var. Ve buradan accept all diyerek tümünü şöyle kabul edeceğiz. Kabul ettiğimizde kendisi otomatik olarak e, bunu da kaydetmiş oluyor. Bakın şöyle kodlara bakarsak bizim için güzelce kodladı. Şimdi bakalım, e, test edelim. Tarayıcımızda çalışıyor mu? Nasıl bir şey ortaya çıkmış görelim. Buradan oluşturduğumuz proje klasörüne şöyle çift tıklayarak açalım. Burada gördüğünüz dosyalar yine burada var. Buradaki index H T M L dosyasını şöyle çift tıkladığımızda bunu tarayıcımızda açabiliyoruz. Ve bakın gördüğünüz gibi bir e, sitenin arayüzünü kodladı bizim için. Şöyle kaydırabiliyoruz. Bakın buraya bazı kısımlar eklemiş. Şöyle bir form alanı koymuş. Tek sayfalık bir site oluşturmuş. Yani sayfa içerisinde linkleme yapmış. Hizmetle iletişim kısmı diye bu şekilde bir tasarım yapmış. Yani gayet iyi. Biz bunu kendimiz kodlayacak olsaydık oturur uğraşırdık ama gördüğünüz gibi yapay zeka hemen bunları bizim için kodladı ve oluşturdu. Bu videomuz buraya kadar. Videoyu beğendiyseniz başlığın altında bulunan beğen butonuna mutlaka dokunun. Yüklediğim yeni videolardan haberdar olmak için kanalımıza abone olabilirsiniz.